Atatürk Barajı ve hidroelektrik santrali başta enerji üretimi ve tarımsal sulama olmak üzere faaliyet gösterdiği alanlarda ülke ekonomisine her yıl yaklaşık 1,7 milyar dolar katkı sağlıyor. 25 Temmuz 1992 tarihinde açılışı yapılarak ülkemize kazandırılan bu abidevi eser, ismine yakışır şekilde ülkemizin ve Avrupa'nın en büyük barajı ve hidroelektrik santrali konumunda bulunuyor. Dev tesis, dünya çapında da taşkın kontrol hacmi bakımından 3. gövde hacmi bakımından 6. sırada yer alıyor. Atatürk Barajı, ilk türbinin devreye alınarak enerji üretmeye başladığı 1992 yılından bu yana, toplam yaklaşık 210 milyar kilowatt saat elektrik enerjisi üreterek, milli ekonomiye yalnızca elektrik enerjisi üretiminden yaklaşık 500 milyar lira katkı sağladı. Atatürk Barajı'nda depolanan sular, 1995 yılından itibaren tarım arazileriyle buluşmaya başladı. O tarihten bu yana sulanan arazi miktarı sürekli arttı ve günümüz itibariyle yaklaşık 450 bin hektara ulaştı. Atatürk Barajı, 1995 yılından günümüze kadar tarımsal sulamadan ülke ekonomisine toplam yaklaşık 423 milyar lira katkı sağladı. Atatürk Barajı'nın enerji ve tarımsal sulama başta olmak üzere taşkın kontrolü, yolcu ve yük taşımacılığı, su ürünleri üretimi ve turizm gibi gelir getirici diğer faaliyetlerle birlikte milli ekonomiye her yıl yaklaşık 1,7 milyar dolar katkı sağladığı hesaplanıyor. Bu katkı sulama sahasının tamamına su iletilmesiyle daha da artacak.
Değerli basın mensupları, tören başlamak üzere.
Dur abi bir geçeyim de ondan sonra.
45 derece olduğu kesin olan bu Temmuz güneşinin altında bir şenlik var. Bu şenliğe değerli dostlarımız da iştirak etmişlerdir. Bu bizim bayramımızdır. Güneydoğu'nun bayramıdır. Ve yıllardır beklenen bir olay nihayet neticeye gelmiştir. Şanlıurfa'nın şanına layık, ülkemizin şanına layık bir büyük eser meydana gelmiştir. Şanlı Atatürk'ün şanına layık bir büyük eser meydana gelmiştir.
Bu esere katkısı bulunan herkese, başından sonuna kadar projesine ve bu eserin yapılması esnasındaki bütün hükümetlere, buraya kadar getiren herkese, alın terini göz nurunu döken kahraman işçilerimize, mühendislerimize, yöneticilerimize, yerli ve yabancı müteahhitlerimize, herkese minnetlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok sevgili vatandaşlarım, sözlerimin başında hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Atatürk Barajı bu memleket için benim nazarımda bir simge, bir sembol. Neyin sembolü diye sorarsanız biraz geriye gideceğim. Ben ve benim yaşımda olanlar, benim yaşımın civarında olanlar, bizler Cumhuriyet'in ilk nesliyiz. Cumhuriyet devrinde doğduk. O devirde okullara gittik. O devirde üniversiteden mezun olduk. Biz gene bugün çocuklarımızın söylediği gibi Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye sabahları okula başladığımız günlerde hep hitap ettik. Ve inanıyorum ki bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti daha güzel, daha mükemmel, daha verimli işleri de yapacak. Çünkü bizden sonra gelen nesillerin çok daha iyi yetiştirildiğini biliyorum. Bizden sonra gelen nesiller çok daha dinamik nesiller olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize, milletimize.
Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük hidroelektrik santrali olan Atatürk Barajı, gövde hacmi bakımından da dünyanın en büyük 5. barajı olma özelliğini gösteriyor. 1993 yılında tamamlanarak elektrik enerjisi üretmeye başlayan baraj, Türkiye'ye enerjinin yanında sulama, çevre ve su ürünleri üretimi konularında da büyük katkı sağlıyor. Dev baraj 2019 yılında yaklaşık 8,3 milyar kilovatsaat enerji üreterek tek başına hidroelektrik enerji üretiminin %10'unu karşıladı. Bunun ülke ekonomisine katkısı ise 3,3 milyar lira oldu. 932 bin hektar arazinin sulanmasını temin edecek suyu depolayan baraj, aynı zamanda dünyanın en büyük 3. taşkın kontrol hacmine de sahip. Yapay olmasına rağmen ülkenin en büyük 3. gölünün oluşmasına vesile olan barajların efendisi, her yıl yaklaşık 50 bin kişi tarafından ziyaret edilerek turizme de önemli katkılar sağlıyor.
Şanlıurfa ili Bozova ilçesine takriben 24 kilometre kuzeybatısında Fırat Nehri üzerinde bulunan Atatürk Barajı, 21 Ekim 1981 yılında temeli atılmış olup 1990 yılında su tutulmaya ve 1992 yılında enerji üretimine başlanmış Türkiye'nin en büyük hidroelektrik santralidir. Atatürk Barajı, sulama ve enerji üretimi maksadıyla tamamen Türk işçi ve mühendisinin emek ve alın teriyle inşa edilmiş bir mühendislik harikasıdır. Gelen suyu baraj inşaat alanından uzaklaştırarak inşaat sahası dışında tekrara nehire bırakan derivasyon yapılarının inşaatına 21 Ekim 1981 tarihinde başlanılmış olup 1 Kasım 1984 tarihinde tamamlanmıştır.
Derivasyon yapıları sol sahilde Q8 metre, atnalı kesitli, 3 adet betonarme kaplı 3122 metresi tünel, 922 metresi kondüvi olmak üzere toplam 4044 metre uzunluğundadır. Gövdenin talvekten yüksekliği 169 metre, temelde yüksekliği 184 metredir. Kret uzunluğu 1664 metre olup yan beton yapıları da dahil edildiğinde 2000 metre, kret genişliği ise 15 metredir. Gövde kesitine bakıldığında piramit şeklinde olduğu görülmektedir. Gövde taban genişliği 980 metredir. Gövdenin merkezinde geçirimsizliği sağlayan kil tabakası yer alır. Hemen yanında çakıl, en dış kısmında da volkanik kaya dolgu kullanılmıştır. Merkezdeki kil tabakası 60 cm kalınlığında serildikten sonra keçi ayağı denilen silindir iş makineleriyle sıkıştırılarak 50 santimetreye dönüştürülüp aşama aşama yükseltilmiştir. Gövde inşaatında kullanılan çakıl ve kaya dolgu malzemesi de bu işlemle eş zamanlı yükseltilmiştir. İnşaatta kullanılan kaya dolgu malzemesi bazalt olup baraja 7 kilometre uzaklıktaki ocaktan temin edilmiştir. Patlamalarla istenilen ebatta elde edilen kaya dolgu malzemeleri 85 ton yük kapasiteli 200 adet kamyonla taşınmıştır. Kil çekirdekli kaya dolgu tipindeki Atatürk Barajı 84,4 milyon metreküp kaya ve toprak dolguyla dolgu hacmi bakımından bugüne kadar dünyada inşa edilen barajlar arasında 5. sıradadır. Atatürk Barajı'nda kullanılan dolguyla Türkiye sınırlarında 7,85 metre yüksekliğinde 1 metre genişliğinde bir duvar yapılabilir. Atatürk Barajı'nda kullanılan dolguyla dünyanın çevresinde ekvator enlemi üzerinde yarım metre eninde 4 metre yüksekliğinde bir duvar yapılabilir. 3,6 milyar dolara mal edilen bu dev barajın gövdesi 80 ay gibi kısa bir zamanda bitirilmiştir. Dolu savak baraja fazla gelen suyun tahliyesi için 6 adet ana kapak, 2 adet de yardımcı kapak olmak üzere 8 adet olarak inşa edilmiştir. Kapakların deşarj kapasitesi saniyede 16.800 metreküp bölü saniyedir. Sol sahil ve sağ sahil enjeksiyon galerileri enjeksiyon perdesinin inşası için yapılmış olup toplam 11.200 metre uzunluğundadır. Şimdi ise bazı ölçüm aletlerinin okuma sayaçları bulunup ölçüm değerlerinin alınması, gövde içindeki olası sızıntı suların gözlemlenmesi ve tahliyesi ve yine olası yer hareketlerinin inceleme ve gözlemlerin yapılması amaçlı olarak kullanılmaktadırlar.
Talvek enjeksiyon galerileri de aynı şekilde enjeksiyon perdesinin imalatı için yapılmış olup toplam 2217 metre uzunluğundadır ve şu anda diğer enjeksiyon galerilerinin kullanıldığı alanlarda kullanılmasına ek olarak Talvek kotu altında biriken suların mansap şartı olmadığından pompalar vasıtasıyla suyun tahliyesini sağlamak amaçlı olarak da kullanılmaktadırlar. Drenaj galerileri ise toplam 2798 metre olup rezervuardan beslenen yeraltı sularının bir araya toplayarak kontrollü bir şekilde nehir yatağına dökülmesini sağlamak amacıyla kullanılmaktadırlar. 25 Temmuz 1992 tarihinde enerji üretimine başlanan Atatürk Barajı 2400 megawatt kurulu güce sahiptir ve yılda 8900 gigawatt elektrik üretilmektedir. Bu üretim Türkiye'nin hidroelektrik enerji üretiminin %17'sine karşılık gelmektedir. 7 katlı inşa edilen santral binası yerüstü tipidir. 45 metre genişliğinde, 55 metre yüksekliğinde ve 254 metre uzunluğundadır. Santral ünitelerindeki türbinler salyangoz biçiminde düşey ekseni orta hızlı İsviçre yapımı Francis tipindedir. Santral binasında her bir grupta gücü 300 megawatt olan 8 adet türbin jeneratör bulunmaktadır. 25 Temmuz 1992'de bu 8 üniteden ikisi hizmete açılmıştır. Bir türbinin toplam ağırlığı 1150 tondur. Türbinlerin hareketli rot ağırlığı 694 tondur ve suyun düşüş hızı etkisiyle bir dakikada 150 tur atmaktadır. Türbinlere su taşıyan cebri borular 8 adet olup çapları ortalama 7 metre, et kalınlığı 4 cm, uzunluğu 5 kilometre ve toplam ağırlığı ise 26.000 tondur. Her birisinin içinden saniyede 220 ton su geçmektedir. Yıllık ortalama su akışı 26.654 milyar metreküptür. Santralin tam kapasiteyle 5 günlük çalışmasında harcadığı su, İstanbul'un bir yıllık su ihtiyacı kadardır. Ana kumanda odası inşa edildiğinde manuel olup sonraki yıllarda dijital sisteme çevrilmiştir. Barajın hidroelektrik santrali dünyada halen yapımı sürenler arasında 3. inşa edilmiş olanlar arasında da 5. en büyük santraldir. Atatürk Barajı, Şalt sahası Adıyaman Şanlıurfa Karayolu üzerinde olup baraja 3 kilometre uzaklıkta ve 105 bin metrekare alan üzerine kurulmuştur. Santralde üretilen enerji çift devre 4 adet toplam 52 kilometre uzunluğunda enerji nakil hatları üzerinde 380 bin volt olarak şalt sahasına ulaşır. Burada ayrıştırıldıktan sonra 5 adet enerji nakil hattıyla Türkiye'nin 11 noktasına gönderilir. Atatürk Barajı'nın toplam maliyeti 3,6 milyar dolardır.
Atatürk Barajı 2019 yılı sonuna kadar 189 milyar kilowatt enerji üreterek milli ekonomiye 19 milyar dolar katkı sağlamıştır. Yani Atatürk Barajı 5 yılda kendisini amorti etmiştir. Toplam su depolama hacmi 48,7 milyar metreküp olan barajın göl alanı 817 kilometrekaredir ve Türkiye'nin 3. büyük gölüdür. Baraj bu özellikleriyle aynı zamanda Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük barajıdır. Barajda biriktirilen suyu toprakla buluşturmak üzere dünyanın en uzun tüneli olan Şanlıurfa Tünelleri inşa edilmiştir. Şanlıurfa Tüneli'nin uzunluğu 26,4 kilometre, çapı 7,62 santimetre, paralel iki tünel debisi 328 metreküp olan yapı, kanal şebeke inşaatı bittiğinde Şanlıurfa, Harran, Mardin, Ceylanpınar ve Siverek Hilvan ovalarıyla beraber 1,43 milyon dönüm arazi sulanır hale gelecek ve 1 milyon 800 bin kişiye istihdam olanağı sağlanacaktır. Barajın hidroelektrik santral hariç diğer tüm kısımları DSİ tarafından, HES ise Elektrik Üretim Anonim Şirketi tarafından işletilmektedir. DSİ, barajın emniyeti açısından her ay yaklaşık 800 noktada ölçümler yapmaktadır. Ayrıca yılda bir defa olmak üzere detaylı deformasyon ölçümleri yapılmakta ve yapılan tüm bu ölçümlerle barajın emniyetli işletilmesi sağlanmaktadır. 2016 yılı içinde tüm ölçüm aletlerinin modernizasyonu yapılarak barajın internet üzerinden online olarak güncel temel bilgileri ve yetkili kişilerce ölçüm değerleri takip edilecektir. Atatürk Baraj Gölü ekosistemi, su canlılarının yaşam alanı olarak doğal göllerdeki gibi gelişebilecekleri yapay bir göldür. Bu nedenle göl rezervuarındaki balık popülasyonlarını desteklemek amacıyla 1996 yılından bu yana DSİ GAP 15. Bölge Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren Su Ürünleri Baş Mühendisliğinde üretilen yaklaşık 94 milyon yavru pullu sazan balığı Güneydoğu Anadolu bölgesindeki rezervuarlara bırakılmıştır. Pullu sazanın yanı sıra Fırat Nehri'nin endemik ve ekonomik değeri yüksek balığı olan şabut balığının da her yıl yarı kontrollü olarak üretimine devam edilmektedir. İlk yıllarda aynalı sazan, yayın ve alabalık üretimi yapılan devlet su işlerine ait balık üretim istasyonlarında günümüzde sadece pullu sazan ve o bölgenin endemik balıklarının üretimi yapılmaktadır.
Türkiye genelindeki DSİ'ye ait istasyonlarda yıllık 25 milyon balık üretimi yapılarak rezervuarlara bırakılmaktadır. Tesislerde zuger şişelerine bırakılan döllenmiş balık yumurtaları 22-24 derece sıcaklıkta 72 saat bekletildikten sonra çıkan balık larvalarının beslenme ve bakımları yapılmak üzere toprak havuzlara alınır. Toprak havuzlara alınan balıklar 4-6 cm boyuna ulaştıktan sonra GAP'ta bulunan baraj rezervuarlarına bırakılır. Buradaki amaç hem bölge halkına yeni iş sahası oluşturmak hem de tahıla dayalı beslenme biçimini proteine dayalı beslenme tipine dönüştürmektir. Rezervuardaki balıkçılık faaliyetlerinin tüm boyutları dikkate alındığında Atatürk Baraj Gölü'nün suları bölge halkının ekonomisine balıkçılık sektöründe istihdam oluşturarak da büyük katkı sağlamaktır. Atatürk Barajı Göl Rezervuarı'nda yapılan su sporları aktivitelerinde bölgedeki genç insanların çağdaş spor dallarıyla tanışması sağlanmış, aynı zamanda olimpik ruhun gelişmesine katkıda bulunulmuştur. Ayrıca rezervuarda ulaşım amacıyla feribot işletmeciliği de yapılmaktadır. Atatürk Barajı tüm ihtişamıyla Türk mühendislik harikası olarak tarih sayfasındaki yerini korurken ülkeye ve yöre halkına da ışık tutmaya devam ediyor.